Bir önceki bölümde Bıyıklı Bulgur Usta Karanlık Hayalet'in Tepegöz ordusuyla karşı karşıya gelmişti.
Ne ordusu be ne? Bu ne? Bu da ne öyle? Olamaz. Her taraf tepegözlerle dolu. Karanlık hayaletin tepegöz ordusu mu varmış? Beni takip edin.
Ailesine kavuşmak için her şeyi göze alan Bıyıklı Bulgur Usta Tepegöz ordusuyla kıyasıya bir savaşa girmişti.
Saldırın! Dikkatli olun, çok güçlüler. Yeneceğiz onları Bulgur Usta.
Tepegöz ordusunu tamamen yok eden Bulgur Usta ve arkadaşları Karanlık Hayaletin karşısına dikilmiş ve onunla
Aa, yeter artık. Şimdi size dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim.
Ha, o kadar kolay değil dostum.
ölümüne savaşmayı göze almıştı.
Gördün mü?
İşte bu bölümde Bıyıklı Bulgur Usta ve arkadaşlarının Karanlık Hayalet'le amansız savaşını izleyeceksiniz.
Tepegöz ordunu tepeledik ve yerlere attık. Artık sıra sende. Şimdi bizden nasıl kurtulamayacağını anlayacaksın. Bizimle başa çıkamayacağını şimdi anlayacaksın işte.
Hadi like atın, abone olun, başlıyoruz.
Biz Bıyıklı Bulgur Usta ve arkadaşlarıyız. Evet dostlarım. İşte sonunda Karanlık Hayalet'in karşısındayız. Karanlık Hayalet. İşte karşındayız. Artık sonun geldi. Az önce ordunu nasıl paramparça ettiysek şimdi seni de öyle paramparça edeceğiz.
Yaşa Bulgur Usta, harikasın harika. Hadi saldıralım.
Ya Bulgur Usta hemen saldırmasak mı? Çok yorulduk. Bu adam bize, bu karanlık bizi mahveder mi acaba?
Dostum korkuyor musun be?
Yok pasaklı, ne korkması. Hani şey diye dedim. Azıcık yoruldum, ben yaşlıyım ya.
Dostlarım korkmayın, korkmayın. Görürsünüz şu ana kadar benimle geldiniz ve burada savaştınız. Bundan sonra da kazanacağımıza eminim.
Hangi kazanmadan bahsediyorsunuz? <laughs> Hepinizi leblebi gibi yiyeceğim az sonra.
Leblebi mi? O da ne yahu?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar leblebi böyle nohuttan yapılan bir şey. Böyle ne bileyim çerez gibi bir şey işte.
Nasıl yani, bizi çerez yerine yiyecek mi bu şimdi?
Ya yaşlı Bilge kafayı mı yedin?
Arkadaşlar iyi misiniz yahu? Savaştayız, konuştuğunuz konuya bak. Bulgur Usta'yı dinleyin yeter ya.
Ama leblebi diyor.
Leblebi de ne ya?
<laughs> Siz bu kafayla benim ordumu nasıl yenmişsiniz? <laughs> Neyse, tepe gözlerime yazık oldu. Ama ben tek başıma. İstersem tek parmağımla bile hepinizi yeneceğimi göreceksiniz.
Karanlık Hayalet, şimdi sana günü göstereceğiz. Fazla konuşma. Asıl leblebi sen olacaksın.
Ya Bulgur Usta bu leblebi ne ya?
Ya yeter ya, Allah'ını seversen susar mısın yaşlı Bilge? Savaşacağız şurada.
Ha tamam, ben biraz tırstım da karanlık hayaletten. O yüzden e, galiba ondan oldu.
<laughs> İşte böyle. Benden hepinizin korktuğunu biliyorum. O yüzden hem kaybedeceksiniz hem korkudan yanımda bacaklarınız titreyecek.
Karanlık Hayalet, senin ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Ama bu sefer elimizden kurtulamayacaksın.
Hay ağzın bal yesin be muhafız. Harikasın, hadi saldıralım.
Bal mı yesin? O neydi yahu?
Yahu şimdi de balı mı konuşacağız?
He doğru, evet savaşacaktık değil mi?
Arkadaşlar hepinizin bir kafası karıştı. Bir sakin olur musunuz ya? Bir konsantre olalım. Savaşa odaklanın. Şimdi dikkatli olun. Size taktiğimi anlatacağım.
<laughs> <laughs> Taktik anlatacakmış. Bence taktik anlatacağına nasıl öleceğinizi anlatın. Elmas kılıçlarımla hepinizi ikiye böldüğümde taktik maktik kalmayacak.
Sen görürsün şimdi taktik maktik kalmayacağı. Sen bizi galiba çok güçsüz zannediyorsun. Az sonra nasıl yenileceğini göreceksin karanlık hayalet. Aileme ve bana yaptıklarının cezasını sana çektireceğim. Arkadaşlar, karanlık hayaletin ne kadar güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Lütfen dikkatli savaşmamız lazım. Her zaman bir arada durmalıyız. Lütfen bir arada olup hep beraber ona saldırmalıyız. Eğer ayrı düşersek bizi yenebilir. Lütfen ayrılmadan hep beraber tek vücut gibi ona saldıralım. Yoksa gücüne karşı koyamazsak hepimizi mahveder.
Hakikaten mahveder mi ya?
Yaşlı Bilge korkma lütfen. Ben seni koruyacağım, söz.
Korkma yaşlı bilge. Hep beraber saldırırsak aynı tepe gözleri dağıttığımız gibi onu da dağıtacağımıza emin ol.
Ya ben şakadan korkuyorum ya. Şimdi görür o karanlık hayalet. Ağzını burnunu kıracağım ulan.
Benim mi ağzımı burnumu kıracaksın?
Ulan fazla mı gaza geldim ne? Yok yok sana demedim, karanlık hayalet. Aramızda konuşuyorduk.
<laughs> Oğlum sizi paramparça edeceğime artık eminim. Hadi gelin, sizi bekliyorum. İlk hamleyi siz yapın. <laughs> Şansı size bırakıyorum hadi. Hatta ilk gelin de size vurmayacağım bile.
Karanlık hayalet, sen galiba çok şımardın.
Bulgur Usta yeterim, beni salın artık, yeter artık.
<laughs> Şu küçük enişteyi yollayın bana da gelsin.
Tamam arkadaşlar, hazır olun. Üç deyince.
Bulgur Usta üç deyince ne olacak?
Üç deyince gideceğiz yani.
Aa, savaşmadan mı gidiyoruz? Harika.
Ya yaşlı bilge sana ne oldu bugün? Her şeyi tersinden anlıyorsun. Üç deyince saldıracağız işte.
Ha, a, tamam tamam anladım.
Yahu yaşlı Bilge, istersen sen otur biz saldıralım. Sen bugün iyi değilsin galiba.
Vallahi bende birazcık bunama var ama sıkıntı değil. Yaşlıktan her türlü kılıcımın gücü bana yeter. Hadi saldıralım.
Evet Bulgur Usta.
Yeter artık, kılıçlarımın ucu yanıyor.
Tamam arkadaşlar, öyleyse saymaya başlıyorum. Hazır olun. Bir, iki, saldırın. Saldırın.
Vurun hadi vurun.
Saldırın dostlarım, hadi onu yenebiliriz.
Aa, beni yenemeyeceğinizi hepiniz biliyorsunuz. <laughs>
Dostum vurun vurun hadi.
Bulgur Usta saldır. Seni ailene kavuşturacağız.
Karanlık hayalet göreceksin sen. Bana yaptıklarının sana cezasını çektireceğim.
Aa, nasıl bu kadar dayanabiliyorsunuz benim güçlü kılıçlarıma? Ay, gebertmem lazım hepinizi.
Ailem için, ailem için sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim karanlık hayalet.
Aa, aa, çok kötü darbe aldım. Olamaz. Bulgur Usta, çok kötü durumdayım. Hadi saldırmaya devam edin.
Olamaz arkadaşlar. Yaşlı Bilge dayanamadı, düştü. Hadi lütfen bir arada kalın.
<laughs> Hepinizi yaşlı bilge gibi geberteceğim.
Yaşlı bilge senin için saldırıyorum.
Ben ayağa kalkamıyorum. Çok kötü durumdayım. Ah, hadi onu siz artık halledebilirsiniz.
Hadi saldırın, yaşlı bilge için vurun.
Hadi dostlarım, onu yenebiliriz.
Arkadaşlar saldırın.
Aa, Az sonra hepinizin sonu yaşlı bilge gibi olacak. Siz ne zannediyordunuz? Beni yeneceğinizi mi?
Aa, arkadaşlar, arkadaşlar ben de çok kötü yaralandım. Ah, olamaz. Olamaz, çok kötü yaralandım. Pasaklı, muhafız, hadi ne olur, ne olur biraz daha dayanın, onu yenmelisiniz.
<laughs> İşte, işte başkanınız, hani komutanınız Bulgur Usta, hani ne oldu? Yere serdim onu da. Hadi bakalım.
Bulgur Usta'yı nasıl yenersin? Saldır muhafız.
Beni yenemez, merak etme. Sen de dayan, sen de dayan ama çok sert vuruyor. Dayan Pasaklı.
Ben onun ağzını burnunu kıracağım, yeter, iyice sinirlenmeye başladım, bana bir şeyler oluyor.
Aa, aa, ben de yıkıldım. Ben de yıkıldım Pasaklı. Pasaklı başarabilirsin. Aa, olamaz. Oh, aa, Bulgur Usta. Aa, sadece Pasaklı kaldı.
Pasaklı, dayan ne olur. Artık sonumuz geldi galiba. Pasaklı, yaşlı bilge nasılsın?
Bulgur Usta, ben de çok kötü durumdayım.
Bu minik böcek mi beni yenecek? <laughs> Şimdi onun da pestilini buraya sererim. Size benle savaşmamanız gerektiğini söylemiştim.
Sen nasıl bana minik böcek dersin? Beni bilmiyorsun daha, yeter. Bir şeyler oluyor bana.
Dayan Pasaklı, tek umudumuz sensin.
Pasaklı, galiba sonumuz geldi. Üzgünüm arkadaşlar. Başaramadık galiba.
Karanlık hayalet. Ölsem de öbür dünyada sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim. Bizi mahvettin ama sen göreceksin.
Pasaklı dayan.
Pasaklı, dayan ne olur.
Pasaklı.
Aa, şimdi onu da yanınıza göndereceğim. <laughs> Merak etmeyin.
Yeter be, sen çok şımardın. Artık gücümü çıkarmanın vakti geldi. Büyük babamdan bana hatıra kalan özel gücüm. Hayya, huyu, hi, nano.
Pasaklı kafayı yedi galiba, çok darbe aldı, hayal mi görüyor?
Pasaklı sana ne oluyor?
Pasaklı galiba yediği darbelerden kafayı yedi. Büyük baba falan diyor. Rüyasında büyük babasını mı görüyor, ne oluyor?
O da artık öbür dünyadaki büyük babasını rüyasında görmeye başladı. <laughs> Seni büyük babanın yanına yollayacağım. Büyük babanın yanına yollayacağım. Büyük babanın yanına yollayacağım. Büyük babanın yanına yollayacağım.
Yeter, haya, huyu, huyu, dönüşmem lazım. Ay ay, gördün mü lan ne oldu ha, işte dönüştüm.
Lan ne oldu buna? Buna ne oldu lan?
Ya demiştim, büyük babamın hatırası işte bu. Ay şimdi kılıcımdan koy York.
Lan bu Pasaklı'ya ne oldu böyle?
Galiba özel güçleri vardı arkadaşlar. Pasaklı'ya ne oldu?
Pasaklı'ya bak. Benim beş katım boyu var.
İşte özel gücü piyasaya çıktı. Biliyordum, biliyordum Pasaklı'da böyle bir şey olacağını.
Ulan şu bizim Pasaklı'ya bak. Deve dönüştü. Hadi Pasaklı hadi.
Ya ne oldu şimdi karanlık hayalet? Kafana kafana vuracağım. Ya
Zaten aldığın o kadar darbede nasıl ölmediğini anlamamıştım.
Demek senin özel gücün var. Bana özel güç falan sökmez. Seni de öbürlerinin yanına şimdi yollayacağım.
Şimdi sonun geldi. Sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim.
Sana ne oldu böyle ama beni yenememen lazım. Seni de yendim, görürsün.
Al, al geber artık yeter.
Aa! Aa!
İşte leşini serdim oraya. Arkadaşlar siz iyi misiniz, iyi misiniz?
Helal olsun. Harikasın. Ben birazcık kendime gelebildim.
Vallahi ben de iyiyim bayağı Pasaklı. Sana ne oldu böyle?
Ben de bilmiyorum, bir an deve dönüştüm.
Vallahi Pasaklı ben de biraz kendime geldim. Kendimi büyük zannederdim. Ama sende ne cevherler varmış.
Evet Pasaklı. Sen olmasan biz ne yapardık? İşte onu yendin. Bizi karanlık hayaletten kurtardın.
Tamam da Bulgur Usta nasıl küçüleceğimi bilmiyorum ki, büyüdüm böyle kaldım.
Oh, oh, beni öldürdünüz. Ama, ama bir gün geri döneceğim, göreceksiniz.
Hey şuraya bakın, bir şey oluyor.
Lan orada ne oluyor hakikaten?
Karanlık hayalet yok oluyor galiba.
Kurtuldu yosundan hele şükür.
Vay canına. Şimdi aileme kavuşabilecek miyim? Hey arkadaşlar bakın bakın, sonunda ışınlanma portalımız çıktı.
Pasaklı senden Allah razı olsun. İşte bu, işte bu. Portal çıktı.
Evet portal çıktı, görüyorum.
Ulan ben hala ayağa kalkamadım. Pertim çıkmış benim ya. Portal, işte bu portal.
Evet arkadaşlar sonunda portal açıldı. Pasaklı sana ne oluyor böyle?
Vay be şu halime bak, biraz kendime gelmişim, azıcık küçülmüşüm.
Evet benim boyuma kadar küçüldün Pasaklı. Harikasın. Yavaş yavaş normale dönüyorsun.
Ulan Pasaklı küçülmesene. Sen böyle büyük olunca kimse bize kafa tutamaz ki.
<laughs> Güldürdün beni yaşlı bilge. Pasaklı'da bu özel güç olduktan sonra kimse bizim karşımızda duramaz.
Evet Pasaklı, eskiden kendime güveniyordum. Artık sana güveniyorum.
Şımartmayın beni arkadaşlar. Böyle bir gücüm olduğunu ben bile bilmiyordum. Karanlık hayalet ağzımı burnumu kırmaya başlayınca bir anda büyümeye başladım. Ne olduğunu ben de anlamadım. Hadi Bulgur Usta gitmiyor muyuz?
Evet arkadaşlar ne olacağını ben de çok merak ediyorum. Şu an portala doğru koşup hemen içeri atlamak istiyorum. Hep beraber gidelim. Bundan sonra hep birlikte yaşayacağız. Beni hiç terk etmenizi istemiyorum. Hep beraber yaşayalım.
Bulgur Usta ben gelemem. Sizin zamanınızda nasıl yaşayacağım ben?
Hayır muhafız sen de geleceksin. Pasaklı sen de ve yaşlı bilge sen de. Biz bir aileyiz artık. Hep birlikte savaştık, hep birlikte kazandık. Hep beraber portala koşup içinden geçeceğiz. Portala hep birlikte gideceğiz ve artık ailemi görmek istiyorum. Onlarla sizi tanıştırmak istiyorum. Yaşadığım maceraları onlara anlatmak istiyorum. Hadi bakalım gidiyoruz.
Ay bana bir şey oldu.
Ne oldu ya? Ne oldu Pasaklı? Aa!
Ana! Şuraya bak, eski halime geri döndüm. Yine miniciyim. <laughs> Harika be.
Vay be Pasaklı, şu haline bak. Eski haline geri döndün. Ama senden hala korkuyorum. Sana ne olacağı belli olmuyor. Bir anda kocaman deve dönüşüyorsun.
<laughs> Şu Pasaklı sana helal olsun var ya. Eski haline geri dönebildin.
Ha, çok mutluyum. Bulgur Usta artık gidelim. Şimdi artık portala sığabilirim. Az önce portala sığmayacağım diye çok korkuyordum.
Tamam hadi bakalım. Gidelim şu portaldan geçelim ve artık ailemi görelim. Aileme kavuşmanın zamanı geldi artık.
Durun lan ben de ayağa kalkayım. Ay! Of anam anam. Kendime geldim ha, her tarafım ağrıyor.
Oy, çok kötü vurdu bana şu karanlık hayalet ya.
<laughs> Öcünü aldım yaşlı bilge.
Vallahi sen olmasan ne yapacağımızı bilmiyordum ha. Helal olsun. Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz. İşte portal karşımızda. Ona girmek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım gidiyoruz. Portala gidiyoruz. Koşun. Evet arkadaşlar. Üç deyince hepimiz birden içeri atlıyoruz, tamam mı?
Tamam Bulgur Usta.
Evet Bulgur Usta, anladım.
Tamam Bulgur Usta, hadi gidelim.